Ne diyor şair? Yaş otuz beş yolun yarısı. on Ocak iki bin yirmi beş operasyona başladık. E, sabah dokuz buçukta gittim. Anestezik iğneler çok canımı yaktı. dört bin beş yüz kök alacağını söyledi Kenan Hoca. Bu anlatınca çok korkutucu bir şey oluyor ama halbuki böyle bir elinde vız sesini duyuyorum. Sanki tesbih çeker gibi bir, iki, üç, üç, on bine yakın bir darbe yetmiş olduk. Çok da yaşlanmadan bu işlemi yapmak istedim zaten. Tık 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 tık. Hemşireler bile şaşırdı. Pıt pıt sesleri duyuyorsun bazen. Şu an fark ettim. on saat sürmüş. Doktorumla küçük bir röportaj yaptık. Bugün dördüncü günü. Biraz daha yakışıklıyım herhalde, bu kadar yamuk yumuk bir adam değilim normalde. Ya çok ağrıyor mu, işte keşke yaptırmasa mıydın falan diyenler var. Kendimi sıfırlayarak, tazeleyerek, istediklerimi yaparak devam etmek istedim. Saç ekim sürecimi, Tesla alım sürecimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Faydalı videolar olacağını düşünüyorum sizin hayatınızda da. Kafasında ektireyim mi ektirmeyeyim mi diye soru işareti olan arkadaşlarım hep söylüyorum. Merhaba, Hasan Başkaya ile Bağlama Dersleri kanalıma hoş geldiniz diyorum ama farklı görüntümle şu an beni görüyorsunuz. Sahne ışığında saçlarımın kötü göründüğünü düşünerek saç ektirmeye karar verdim. Kenan hocamın ellerine geldim. İzmir Saç Ekim Merkezi'ndeyiz.
Hayır.
Tam sekiz dokuz saat sürdü. Hocam nasıl geçti siz?
Bence çok güzel bir başarılı bir operasyon oldu. Ön tarafı sımsıkı yaptık, tepeyi de sımsıkı yaptık. Güzel bir ambiyans yarattık. Bir altı ay sonra artık durumları beraber göreceğiz.
Artık sahnelerde topik kullanmaya son <laughs> diyoruz. E, bu aşamaları sizlere paylaşacağım. Bu bir girizgah oldu bugün. Kenan hocamın ekibine tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Devamını o zaman izleyelim. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi saç ekim sürecim devam ediyor. on Ocak iki bin yirmi beş Cuma günü operasyona başladık. Kenan Nergis hocam ve ekibiyle. E, sabah dokuz buçukta gittim. Tok karnına gittim. İlk önce bir uyuşturdular. İlk uyuşurken o iğneler, anestezik iğneler çok canımı yaktı. Ense taraflarımı falan çok acıttı. E, sonra o iğneleri hissetmemeye başlıyorsun zaten. Anestezi artık işliyor. Kana karışıyor. dört bin beş yüz kök alacağını söyledi Kenan Hoca. Sonrasında ensemden ve şu yan taraflardan dört bin beş yüz tane kök almak için matkap gibi bir şeyle oymaya başlıyorlar kafanızı. <laughs> Bu anlatınca çok korkutucu bir şey oluyor ama aslında hiç hissetmiyorsun. Kafan şişiyor sadece, başında birisi oturuyor, bir şeyler yapıyor. Sen de yarı uyur vaziyette böyle bekliyorsun. Göğsüm acıdı sadece yatmaktan, böyle burasını böyle bir baskı kurmaktan. Halbuki böyle bir elinde vız sesini duyuyorum. Ya o matkap böyle yuvarlak kesen matkaplar, o incecik bir şey galiba, bakmadım o kadar. Sonradan tahmin ediyorum. dört bin beş yüz tane saç kökümün böyle yerini böyle belirliyor. Yani o kökleri serbest bırakmak için matkapları sokuyor. Sayıyorlardı bir taraftan, duyuyorum. Çıp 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 böyle sesleri duyuyorum. Sanki tesbih çeker gibi bir, iki, üç, üç, sayı da sayıyorlar. Onu da hissediyorum. Sonra o bitti. Bayağı yarım saat, bir saat sürdü belki herhalde. Çünkü anestezik etkide olduğum için hatırlayamıyorum. Sonra hemşireler geldi. Bu sefer toplamaya başladı. Onlar pıçı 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 çekiyor. Kafamdan bir şey çektiklerini hissediyorum ama böyle anlayamıyorum ne yaptıklarını. Ama böyle yüzüstü yatıyorum böyle masaj koltuğu gibi bir şeyde.
Böyle onlar sayıyor ama bir taraftan. Bir, bir tarafın birisi oturdu, bir tarafın birisi oturdu böyle. Sayarak topluyorlar. Ne yaptıklarını çözemiyorum da böyle kıpırdamamam da lazım. Öğlen bir gibi şey bitti. dört bin beş yüz tane kökü saydılar. üç yüz tane kaldı falan. otuz tane kaldı. Hatta son o matkap herhalde hoca yanlış mı saydı? Ne oldu artık? Yani kaçırmış olabilir. dört bin beş yüze kadar saymak da zor çünkü. on beş yirmi tane daha deldiler hatta. Sonra bir daha çektiler. Yani tam dört bin beş yüzü toparladılar şu ensem ve yanlardan. Sonra bir öğlen yemeği yedim. Çok oyalanmadım. Bir tuvalete girdim. Hemen ekim işlemine başladık. Yani ne yaptık? Bir iğne yedik. Anestezi iğnesi. En az böyle yirmi tane iğne batırdılar kafama. Daha fazla bile olabilir. Sonra dört bin beş yüz tane matkap girdi kafaya. Sonra dört bin beş yüz kere o matkapın oyduğu yerlerden o saç kökleri toplandı. on bine yakın bir darbe yemiş olduk ensemize. Ya bu ürkütücü bir şey ama ben bilgi <laughs> vermek için anlatmak istiyorum bunu. Ama aslında hiçbir şey hissetmiyorsun. Hiçbir şey hissetmiyorsun. Sadece o öyle yatmaktan sıkılıyorsun. Sonra öğleden sonra dört bin beş yüz kökü kafaya yerleştirmeleri lazım. Benim şu bölgem şöyle şu tepe noktama kadar çok seyrekti. Özellikle koro çalıştırdığım koro konserlerimde arkadan çekim oluyor. Benim arkama denk geliyor tabii, ben yüzüm koroya ve orkestraya dönük olduğu için. O beni çok rahatsız ediyordu arkadan çekimlerde. Önden iyi kötü idare ediyorduk ama arkadan çekimlerde korkuyordum. Onun için topik mopik döktürüyordum. Tepe noktamın da özellikle dolmasını istedim. Çünkü hayatım bu böyle devam edecek. Koro çalışmaları. Daha hayatın başındayım zaten kariyer anlamında da. Kendimi de sahnede izlerken aman ya şu saçlar hiç iyi olmuyor dememek için çok da yaşlanmadan bu işlemi yapmak istedim zaten. Neyse sonra ekim süreci için kanal açmaları lazım. Yine iğnenin büyüklüğünü hiç görmüyorum ama böyle hissettiğim böyle kocaman bir şeymiş gibi sanki o ses öyle geliyor. Sanki inşaat çalışması var kafamda ama hiçbir şey hissetmiyorum. Sadece kafam sallanıyor şöyle bazen. Kafamın üzerinde böyle ovuşturuyorlar. Yani bir uyuşukluk olduğu için kafamda. dört bin beş yüz tane delik açtılar. Yani kanal deniyor ona. Tık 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 böyle sayıyor. Onu da sayıyor doktor. Böyle fısıltısını duyuyorum tesbih sayar gibi. dört bin beş yüz tane buradan başladı şu hattı. Yapmadan önce bir çizdiler falan. O fotoğrafları da atarım size. dört bin beş yüz tane şuradan böyle bu yoğunlukta attı. O da bayağı sürdü. Belki bir buçuk saat sürdü herhalde. Yani çünkü yorucu da bir iş. O bitti. Ben oradan daha hiç kalkmıyorum. O gün de nedense hiç tuvaletim falan gelmedi. Vallahi hemşireler bile şaşırdı. Sonra bu sefer o dört bin beş yüz yere açılan kanala dört bin beş yüz tane kök koymaya başladılar. En hissetmediğim neredeyse aşamada o zaten. Toplamayla dikmede pıt pıt sesleri duyuyorsun bazen. Hiçbir şey ya da saydıklarını duyuyorsun sadece. Ve başladılar iki tane hemşire tepemden başlayarak ekmeye başladılar. Zaten yüzüstü yatıyordum en son. Çünkü böyle başladılar. Sonra tepemi açmak için yüzüstü tekrar yattım. Buram, en son buramı deldiler. Kanal açtılar. Deldiler deyince e, ürperebilirsiniz ama yani deliyorlar işte. Kanal açıyorlar. Yani derinizi deliyorlar.
Buradan başladılar. Beni tekrar döndürdüler yüzüstü. Yine başladılar böyle. O yataktan kalktığımda saat herhalde yedi buçuk falandı. Tam on saat yaptım. Saati bile hesaplamamıştım. Şu an fark ettim. on saat sürmüş. Eve geldiğim zaten saat sekiz buçuk falandı. Aynen. yedi buçukta falan kalktım. yedi yedi buçuk gibi kalktım. Kalktıktan sonra doktorumla küçük bir röportaj yaptık. Videonun başında da görmüşsünüzdür. Bugün dördüncü günü. Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi. Bugün on üç Ocak. İlk bir yıkama yapıldı. Klinikte nasıl yıkayacağımı gösterdiler. Ben her gün sonra kendim yıkayacakmışım. Hiç bastırmadan, o köpükleri sıkarak. Gördüğünüz gibi ödemler var. Çünkü kafama o kadar çok şey doldurdular ki şişsin, uyusun diye. Şimdi onlar aşağı iniyor. Ben tabii uslu durmadım. Böyle dik durmam, geriye doğru durmam lazım ki böyle ensemden falan akması lazım. Ben şimdi şu an olduğu gibi hala eğilerek bir şeyler yapıyorum. Bilgisayarımla uğraşıyorum. Çünkü ben boş durmaya alışık bir adam değilim. Videolarımı yaptım. İşte daha cumartesi günü sol minör videosunu attım. İzleyenler vardır. Onu da yaptım. Onun için biraz şişlik yüzüme doldu gibi oldu. Ama birkaç video izlemiştim. Onda da daha kötü olanlar var. Bu kadar normal ama Hasan Başkaya'ya benzemiyorum. Şu an beni hiç tanımayanlar varsa, şu an bu videoyu izliyorsa benim tipim bu değil arkadaşlar. <laughs> Biraz daha yakışıklıyım herhalde, bu kadar yamuk yumuk bir adam değilim normalde. Dün Kayu'ya benziyordum. Çizgi film kahramanı Kayu. Bugün de şeye benziyorum. Boksçulara benziyorum. <laughs> Böyle yüzüme yumruk, yüzlerce yumruk yemişim gibi duruyorum ama hiçbir ağrım sızım yok. Görenler ya çok ağrıyor mu, işte keşke yaptırmasa mıydın falan diyenler var ama öyle bir şey yok. Gerçekten ağrımıyor. Güvendiğiniz bir kliniğe yaptırabilirsiniz. Benim gittiğim kliniğe de gidebilirsiniz. Gayet iyi bir ekip. İşini bilen bir ekip. Kenan hocam da bu konuda iddialı. E böyle kafasında ektireyim mi ektirmeyeyim mi diye soru işareti olan arkadaşlarım hep söyleyeyim, ektirin. Hiç beklemeyin. Özellikle şu an kıştayız. Hiç kaçırmayın, hemen ektirin sevgili dostlar. Yoksa bekler durursunuz bugün yarın bugün yarın diye. iki bin yirmi beş benim için çok hızlı başladı. Saç ektirdim. Ertesi gün cumartesi günü Tesla <laughs> siparişi verdim. Önümüzdeki günlerde bir operasyon daha olacağım. Yıllardır erteledim. Bir operasyon daha var. Belki anlatırım size ne olduğunu. iki bin yirmi beş benim ve eşim için güzel bir yıl olacak. Ne diyor şair? Yaş otuz beş yolun yarısı. Yaşım otuz beş. bir Şubat itibariyle otuz altı yaşına gidiyorum. Ömrümün kalan diğer yarısını kendimi sıfırlayarak, tazeleyerek, çoğalarak, istediklerimi yaparak devam etmek istedim. Eşim de buna benimle birlikte ortak oluyor, destekliyor. Umarım herkes gönlünden geçtiği gibi yaşar, istediği gibi yaşar. Bugün ölecekmişiz gibi yaşar ama yarını da hep düşünür bir taraftan. Benim küçüklerime verebileceğim en büyük nasihat budur. Büyüklerimden gördüğüm de bu. Umarım size doğru geliyordur bu mantık. Ben öyle yaşayarak keyifle yaşadığımı düşünüyorum. Benim etrafımdaki, çevremdeki insanlar da bunu görüyor, şahit oluyor. Umarım böyle hayatım devam eder.
Bu hayatımın içinde de sizlere hayatımdan kesitleri göstermek istiyorum. Hem sanat hayatımda hem meslek, öğretmenlik hayatımda hem de böyle yaşadığım güzel şeyleri, bu vlogları paylaşacağım sevgili dostlar. Saç ekim sürecimi, Tesla alım sürecimi, sonraki Tesla tecrübelerimi, saç ekim sürecindeki saçımın sağlığını, P R P seanslarını falan sizlerle paylaşmak istiyorum. Faydalı videolar olacağını düşünüyorum sizin hayatınızda da. Şimdiden teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler.